Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salih kardeşim, ben efendiyle yaşadığım olayı aynen anlatıyorum. Herkes inanıp ve inanmamakta muhayyer. Önce efendiyle olan bir anımı anlatayım. Efendinin e, cenaze, rahmetli Özal'ın cenazesine gitme olayı var. Efendiyi cenazeye hazırlıyorum. Vefat ettiği zaman Allah nur içinde yatırsın. Kapıdan içeri birisi girdi. Uzun boylu, böyle yarma gibi bir adam, affedersiniz. Ben de efendinin tırnaklarını kesiyorum. Ondan sonra ee, ben de ona dedim ki, ha kapı kapıdan içeri girdi. Ondan sonra selam verdi. Adamı da tanımam. Bu kadar insanları tanırım. Ee, hiç tanıyamadım onu. Elini de cebine sokmuş, böyle uzun boylu birisiydi. O bir meyve suyu satan Hüsamettin abi vardı. Vişne suyu satardı. Aynı onun gibi uzun, kalın bir adam. Hoca efendi dedi, ha adamın cenazesine gitmek caiz midir? Efendi şöyle baktı, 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 baktı. Ben tabii bir şey diyemedim, efendinin yanındayım. Çok da akıllı bir şey değildim ama adamı oradan dehlerdim ama efendi durdu, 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 başını kaldırdı, buyurdu ki ben Özal'ın cenazesine gidiyorum. Siz gidip gitmemekte muhayyersiniz dedi. Şimdi sen demedi de niye siz dedi. Bu benim kafamı kurcalar. Demek ki onun gibi birkaç tane daha ee, o kafada olan adamlar vardı zannediyorum. Neyse o kapıyı kapattı, çıktı dışarı. Ondan sonra e, Efendimiz şöyle buyurdu. Ya İrfan dedi be. Şu insanları anlayamadım dedi. Anlayamadım şu insanları. Ozal gibi bir adamın dedi cenazesine adam bana soruyor gideyim mi gitmeyeyim mi? Ya bu adam dedi Allah'ı sevdi. Allah da bunu sevdi. Tekrar arkasından o bizi sevdi, biz de onu sevdik dedi ya. Böyle bir adamın cenazesine soruyorlar ki gideyim mi gitmeyeyim. Şimdi bu benim efendiyle yaşadığım tarihi bir anımdır. Biz aldık efendiyi götürdük. Bu fakir rahmetli Hüseyin Ay hocamın Kur'an kursunda efendi e, durdu. Müftülükte de milletvekilleri, Kur'an kursunda da askeriye paşalar Durdu. Efendi de paşaların işine düştü mü? Hiç unutmuyorum. Onun için işte o namussuz herif için affedersin oruç tuttum ben o e, geberdi mi öldü mü bilmiyorum. İsmail Hakkı Karadayı vardı. O çok efendiye yakın durdu. Çok hürmet etti. Ondan sonra hocam Kur'an-ı Kerim'in Arapçasını değil Türkçesini de öğretin, mealini de öğretin, manasını da öğretin. Arapçayı çok güzel öğretin bu insanlara. Bu insanlar Kur'an'dan haberdar olsun deyince biz ne kadar sevindik ya. O zaman o şeydi, e, Kara Kuvvetleri Komutanıydı. Ondan sonra Genelkurmay Başkanı oldu. İşte olunca ben oruç tuttum sevincinden ama yanlış tutmuşum tabii. Bu benim kendi anım. Şimdi gelelim seçim meselesine. seksen üçte ben askerdim. İkinci seçim seksen yedi büyük ihtimal. Tarihini o kadar bilemem hocam işte. Bakın bulun tarihini. İkinci seçim ama Özal'ın ikinci seçimi e, seçim arabaları geçiyor. Özal rahmetli oradan geçerken Ali abi şahit. O meyveci Ali abi Özal'ın arabasından şöyle bir anons geçti. Tam İsmail Ağa'nın oradan. Kimisi alkışladı, kimisi el salladı filan böyle protesto ettiler Özal'ı. Ey cemaat dedi Özal. Selam verdi. Arkadaşlar nasılsın, iyi misiniz? Ondan sonra alkışlayan oldu, alkışlamayan oldu falan filan. Kurda kuşa bir de hocaya rey vermeyin dedi. Ve geçti gitti. Fatih Camisi tarafına gitti. Balat tarafından geldi, Draman tarafından geldi, Fatih Camisi'nin tarafına gitti. Sonra seçim günü geldi. Ben bizzat Efendi Hazretlerini seçime götürdüm. O da niye? Normalde Ahmet abim götürürdü. Efendinin oğlu. O gün bana dedi ki İrfan sen ee, gidebilir misin babamla? Giderim dedim hocam. Ben müsaitim. Aldım götürdüm. Aşağıda tahta minarenin oradaydı okul. Yani kilisenin o tarafta bir yerde bir okula gittik. Yavuz Selim'e falan gelmedik. İsmail Ağa Kur'an kursundan aşağı gittik. Efendi Hazretleri rahmetli Eyüp abim, Allah nur içinde yatırsın. Onun bir beyaz muradı vardı. Ondan sonra efendiyi taşırdı. Götürdük efendi. Ben girdim içeri, beraber girdik. Kapıdan içeri girdik. Herkes ayağa kalktı. Efendi Hazretleri buyurdu ki İrfan benimle girebilir mi? Ne demek hocam? Buyurun girsin dediler. İçeri girdik hocam. Efendi mühürü eline aldı bana hiç sormadan. Ondan sonra seçim kağıdını da aldı, pusulayı. Partilerin amblemi olduğunu. Bana da böyle kulağıma eğildi. İrfan dedi, Ozal nerede? Bana yerini tam göster. Elimi de oraya tut, kaymasın sağa sola dedi. Ben de tuttum. Bismillah dedi. Özal'ın altına amblemi arıydı zaten. Vurdu. Bismillah dedi, vurdu. Arkasından katladı, zarfa kendisi koydu.
Çıktık geldik. İsmail'e geldik. Allah! Ulan diyorum, efendiyle reye giden benim. Efendiyi Özal'a, Özal'a rey verdiğini gözlerimle gören, kulaklarımla işiten benim. Millet Erbakan'a verdi diyor. Gülesim geldi kendi kendimize. Ondan sonra hatta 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 hocam o arada içeri efendi odasına gelenlere Efendimiz buyurmuştu ki ondan sonra e, oylarımız boşa gitmesin. Yani e, mutlaka iktidara verelim diye efendi böyle çok özel insanlara da telkin ederdi. Ve biz Özal'a, efendi Özal'a reyini verdi geldik hocam. Ama İsmail Ağa çalkalanıyor. Efendimiz Erbakan'a verdi. Halbuki yalan. Öyle bir şey yok. Ya reyini verdiren, reye giden, reyin efendi Özal'ın altına elini basarken, mührünü basarken gören benim. Ama bir de baktım millet çalkalanıyor. Ben tabii o arada birkaç kişi sordu. Hocam ne yaptın? Çok özel insanlar. Dedim e, Özal'a verdi Efendimiz. Oh biz de öyle e, vermiştik zaten. Tam isabet ettik diye sevindi o insanlar. Bana çok yakın olan bazı ihvanlardan gelip gidip sorarlardı. İrfan Efendi ne yapıyor, işte nasıl yiyor, nasıl içiyor diye. Çok özel arkadaşlarımız vardı hamdolsun. Mesele bu yavrum. Sen bu son attığımı atabilirsin hoca arkadaşlar. Allah tesirini halk eylesin. Kimsenin lafına bakmasınlar. Efendi sağ olsaydı şu anda Tayyip Erdoğan'a rey verirdi ve e, Cumhur İttifakı'na rey verirdi, AK Parti'ye rey verirdi. Başka yere verene de razı olmazdı. Bu kadar açık ve net. Bu kadar açık ve net söylüyorum. O temeli de yanından kovdu. Tayyip Bey'in bana ceketi yeter, siz neden bahsediyorsunuz? O İngiliz temel var ya, şimdi e, Kılıçdaroğlu ile mücahitlik yarışına giden o alçak, o, o zalime de Efendi Hazretleri hiç yüz vermemişti. O arkadaki odada. Hadi selamünaleyküm.